Değerli öğretmen arkadaşlarım, herkese selamlar. MEB AGS sınavımız yaklaştı ve bu süreçte sizlere destek olmak adına güzel 4 tane deneme sınavı hazırladık. Bu çözümleri birlikte yapacağız. ÖSYM ikizi çıkmış sınav sorularını analiz ederek onların çok benzerleri şeklinde sorularla birlikte güzel bir çalışma yapacağız. Sınav öncesinde şöyle bir genel tekrar mahiyetinde de bu soruları birlikte cevaplayalım. Hazırsak başlıyoruz. Her denememizde bildiğiniz üzere 8 tane sorumuz olacak. Fiziki, beşeri ve ekonomik coğrafya kapsamında 8 tane soruyu yorumlayarak konuları bir özetlemiş olalım. Birinci sorumuz genel itibariyle coğrafyada ilk olarak coğrafi konum, koordinat sistemi, ülkemizin mutlak ve göreceli konumu ile ilgili sorulardan bir adet geliyordu. Yine AGS sürecinde de soru sayısı azalmasına rağmen burası önemli bir başlık. Buradan da bir soru beklentimiz olacak. Dolayısıyla da her denememizde mutlaka buraya ait bir soru koyduk. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar. Bazı merkezlerin mutlak konumundan kaynaklanan özellikler verilmiş. Peki biz burada ne yapacağız? Verilen özellikler ile aşağıdaki kentlerimizi eşleştireceğiz. Ve burada hangi kentimiz dışarıda kalacak? Hangi kentimizle ilgili bir eşleme yapamıyoruz? Buna bakalım. Çizgisel hızın az olması için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kuzeye doğru gitmemiz lazım. Kuzeye doğru, kutba doğru gittiğimizde paralellerin boyları kısaldığı için çizgisel hız azalmaktadır deriz. O zaman bizim en kuzeydeki kentimiz için Sinop diyoruz ve birinci öncüldeki ifadeyi Sinop'la eşleştirdik. Tan ve grup süresinin en geç yaşandığı kent. Bakın en geç. Geç olması için, yani güneşin doğuş veya batış vakitlerinin geç olması için bizim nerede olmamız? Batıda olmamız gerekiyor. En batıdaki kent olarak ne yapıyorum? Çanakkale'yi eliyorum. Yerel saatle ulusal saatimiz aynı. Biz artı 3 nolu saat dilimini kullanıyorduk ve bu da 45 derece doğu meridyeninden geçiyordu. Ve bu meridyen ülkemizin en doğusundaki Iğdır kentine aitti. Bunu da orayla eşleştirdik. 21 Haziran'da gece gündüz süre farkının az olması için ekvatora yakın olmamız, dolayısıyla ülkemizde güneyde yer almamız gerekiyor. Güneydeki kentimiz olarak da en güney kentimiz için Hatay'ı işaretliyoruz. Ve bakın ne yaptık? Antalya ile ilgili bir cümleyi burada bulamadık. Dolayısıyla da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar. Jeolojik zamanlar içinde ülkemizde bazı olaylar yaşandı. Bazı oluşumlar meydana geldi. Biz bu oluşumları ne yapalım? Eskiden yeniye doğru, yani günümüze doğru bir sıralayalım. Peki ne yapalım? Bakalım arkadaşlar, dönemlerini yazalım. İstanbul ve Çanakkale Boğazları'nın oluşumu bizim 4. jeolojik dönem dediğimiz hangi döneme aittir? Kuvaterner. Son jeolojik döneme ait bir oluşum. Toros Dağları'nın oluşması 3. zamanda Tersiyer adını verdiğimiz jeolojik dönemde gerçekleşiyor. Taş kömür yatakları ise çok daha eskiye dayanıyor. 1. zamana gidiyoruz. Paleozoik döneme ait özellik şeklinde ifade ediyoruz. O zaman eskiden sıralayacaksak ne yapıyorum?
3, 2 ve 1 şeklinde günümüze doğru geliyoruz. 3, 2, 1 eşlemesini ne yaptık? E seçeneğinde bulduk ve bu şekilde işaretimizi koyduk. Üçüncü sorumuzda topraklarla ilgili bir tekrar yapalım. Türkiye iklim çeşitliliğine, kayaç yapısına, arazi yapısına bağlı olarak farklı topraklara ev sahipliği yapan bir ülke. Şimdi 4 tane bölgemiz var. Bu yörelerde görülen toprakları yine eşleştireceğiz. Hangisi dışarıda kalacak bunu bulalım. Mersin'de Silifke Ovası. Değerli arkadaşlar, Silifke Ovası bizim bir delta ovamızdır. Ve biliyoruz ki deltalarda akarsuların taşıyıp getirdiği ne bulunur? Alüvyal topraklar bulunur. B şıkkını eşleştirdik. Yozgat'ta bozkır bitki örtüsü, bozkır yerine kullandığımız diğer bir ifade neydi? Step. Step topraklarını burada gördük. Bunu da eşleştirdim. Ardahan'da dağ çayırları, Ç kelimesinin altını çizdik. Çayırın altında humus oranı çok yüksek olan, organik madde yönünden çok zengin olan ne göreceğiz? Çernezyom, kara topraklar göreceğiz. Bu da tamam. Kalkerli arazide Toros Dağları'nın olduğu Akdeniz bölgesinde görülen bu kalkerin çözünmesiyle oluşmuş kırmızı renkli Akdeniz topraklarına da Terra Rossa ismini vereceğiz. Peki ne yaptık bakın burada? C şıkkındaki podzol toprakla ilgili bir ifade bulamadık. Peki podzol toprak neydi arkadaşlar? Serin ve nemli bölgelerde, özellikle Karadeniz'in yüksek kesimlerinde, daha çok Batı Karadeniz'de gördüğümüz gri renkli, kül renkli topraklar için kullandığımız bir ifadeydi. C şıkkını burada bulamadık. Dördüncü sorumuzda bitki coğrafyası için bir araştırma yapıyoruz. Gittiğimiz araştırma sahasında ladin, kayın, muşmula, kocayemiş gibi türleri görmüşüz. Bu türleri gördüysek o zaman biz haritada kaç numaralı yere gittik? İfadelere dikkat edin arkadaşlar. Ladin, kayın. Bu ikisini gördük. Bunlar bizim Karadeniz ormanları içerisinde özellikle de ladini gördüğümüzde ne yapıyoruz? Doğu Karadeniz ormanları içerisindeki ağaç türlerini bulmuş oluyoruz. Muşmula ve kocayemiş ise bu coğrafyada daha çok orman tahribinden sonra karşımıza çıkan pseudomaki olarak değerlendirdiğimiz türlere örnek olacaktır. Dolayısıyla biz bu olayı nerede göreceğiz? 3 numaralı Doğu Karadeniz dağlarında göreceğiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzda bazı şehirlerin gelişmesinde ekonomik faaliyetler içerisinde ulaşım koşulları etkili olmuş. Özellikle arkadaşlar kavşak konumunda olan şehirler bizim ulaşım açısından avantajlı olan, gelişimlerinde ulaşımın etkili olduğu şehirler dediğimiz noktalar. Hangisi bu tür bir özelliğe sahip değildir? Konya, İç Anadolu bölgesinde özellikle Konya, Ankara, Eskişehir yüksek hızlı trenlerle birlikte arkadaşlar çok ciddi bir ulaşım altyapısına ulaştı. Hava yolları, demir yolları, karayolları açısından Anadolu'nun iç kısımlarında çok önemli bağlantıları sağlayan ulaşım güzergahlarıdır. Gelişimlerinde bu fonksiyon etkili diyebiliriz. Kayseri yine İç Anadolu bölgesinin doğusunda hem kara hem demiryolu bağlantısı olan bir diğer sanayi ve ticaret merkezimiz. Bunu da alırız. Ancak Muğla ülkemizin güneybatısında yer alan ve oldukça dağlık, neydi buradaki dağlarımızın ismi? Menteşe Dağlık yöresi. Demiryolu bağlantısı yok. Hatta diyebiliriz ki Ege'de demiryolu geçmeyen tek kent neresi? Muğla yöresi. Muğla'da demiryolu yok. Karayolu zayıf. Dolayısıyla da burada ne yapmadı? Ulaşım imkanları diğer şehirlerdeki gibi gelişmiş değildir. Muğla'nın temel ekonomik faaliyetleri içerisinde turizm fonksiyonunun ön planda olduğunu unutmayalım. Altıncı sorumuzda bir madenin çıkarıldığı bazı alanlar verilmiş, haritada bize işaretlenmiş, mekanlar sunulmuş. Bu maden nedir? Değerli arkadaşlar, ÖSYM'nin çok sevdiği bazı madenler var. Demir, krom, bor, bakır gibi. Özellikle bunları nokta atışı tanımalıyız. Murgul yöresini gördüm. Küre yöresini gördüm. Maden, Elazığ Maden ilçesini gördüm. Bu üçü benim için yeterli. Her noktayı da ayrı ayrı ezberlememize gerek yok. En bilindik noktalar burada önemlidir. Yani birinci en yoğun çıkarım alanını bilirsek eleme tekniğiyle de çok rahat cevaba ulaşırız. Nedir bizim Karadeniz'de ön planda olan metalik madenimizin adı? Doğru cevabımız ne olacak? Bakır olacaktır. Elazığ yöresi, Guleman yöresi olsaydı krom derdik. Divriği yöresi için demir, Şırnak yöresi için asfaltit, Uludağ yöresi yani Bursa çevresi de Wolfram madeninde önemli noktalar olacaktır. Yedinci sorumuzda yaz mevsiminde turizm etkinliklerine bağlı olarak bazı körfezlerimizde deniz turizmi, plaj turizmi, yaz turizmi gelişmiş. Buna bağlı olarak da ciddi anlamda bir ne görüyoruz? Yoğunluk, nüfus artışı görüyoruz. Ciddi anlamda katlamalar yaşanıyor. Hangisinde, hangi körfezde böyle bir durum söz konusu değildir? Bakalım. Antalya Körfezi bu anlamda Türkiye'nin en gelişmiş, en yoğun alanı diyebiliriz. Edremit Körfezi, Ayvalık tarafları, Altınoluk taraflarında yine özellikle yerel turizme hitap eden çok sayıda kumsal plaj alanı var. Güllük Körfezi yine Ege kıyısında Kuşadası yöresine doğru gidiyoruz güneyde. Burası da doğru, aynı bölge Ege'nin güney kıyıları tamam. Ege'nin güney kıyılarında deniz turizmi gelişti. Akdeniz kıyılarında gelişti. Ancak Ege'nin en kuzeyinde kalan Gelibolu Yarımadası ile Edirne, Meriç'in döküldüğü havza, bu arada yer alan oldukça da serin sulara sahip olan Saros Körfezi Türkiye'de deniz turizmi faaliyetlerinin geliştiği bir alan değildir arkadaşlar. Türkiye'de özellikle İzmir'in kuzeyine geçtiğimiz zaman deniz suyu sıcaklığı ufak ufak hissedilir derecede düşüyor.
Saros Körfezi'nde iyice düşüyor. Dolayısıyla burada birçok da alternatif varken deniz turizmi gelişmemiştir diyebiliriz. 8. ve son sorumuzda ise arkadaşlar numaralandırılarak gösterilen bu yerlerde bölge eşlemesi yapacağız. Hangi nokta hangi bölgeyle doğru bir şekilde eşleştirilmemiştir? Bunu bulacağız. 1 numaralı Çatalca Kocaeli yöresinde yer alan, bakın Kocaeli İstanbul kentinin olduğu yer oldukça yoğun, çok kalabalık bir nokta. Burası doğru. 2 numara Teke Yarımadası'nın olduğu yer Akdeniz iklimi, Kızılçam ormanları doğru ifademiz, bu da tamam. 3 numara Aşınım platoları. 3 numarada neresi arkadaşlar? Çukurova yöresi var. Çukurova yöresi bizim önemli bir deltalarımız. Delta ise akarsuların getirdiği alüvyonların ne sahasıdır? Birikim sahasıdır. Dolayısıyla burayı aşınım bölgesi olarak alamayız. Doğru cevabımız C olacak. 4 numara dağınık yerleşme. Doğu Karadeniz'de biz dağıldık. Neden dağıldık? İfade aslında burada yazıyor. Bakın ne yazıyor? Dağlık olduğumuz için dağıldık. Yani yer şekillerinin engebeli olması temel etkendir. 5 numara Van ve Hakkari yöresi ise arkadaşlar ülkemizde özellikle çığ afetinin en sık yaşandığı mekandır. Dolayısıyla burayı çığ afet bölgesi olarak da değerlendirebiliriz. 5'e de doğru dedik. Doğru cevabımız 3 olacak. Ne olacak? 3 birikim bölgesi, alüvyal toprak bölgesi, delta bölgesi gibi ifadeler doğru bir yanıt olacaktı. Cevabımız C dedik. Değerli arkadaşlar bu şekilde 8 soru üzerinden şöyle bir genel hızlı bir tekrar yapmış olduk. Fiziki, beşeri ve ekonomik coğrafya konularını hızlıca bir toparlamış olduk. Bu şekilde 3 deneme çözümümüz daha gerçekleşecek. Bunları da dikkatle takip etmenizi öneriyorum. Hepinize sınavda başarılar diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.